Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Geldik nihayet Balık burcuna. Evet sevgili balık burçları, bakalım iki bin yirmi bir Aralık ayında neler yaşayacaksınız? Umarım güzellikler yaşarsınız. Bütün dilekleriniz gerçekleşir. Evet, e, kartlarımı karıştırırken önce e, açıklamamı yapayım. Pek hoşunuza gitmese de. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız e, çok seviniriz emeklerimize karşılık. Ayrıca gönderi butonuna da basarsanız gelecek olan e, videolardan haber alırsınız. Özel danışmanlık almak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot e, Kehanetleri. Orada da ayrıca burç yorumları yapıyorum. Onları e, o kanalı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Hem kanalımın hem de Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet canlarım, nasılsınız? Ee, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Ee, bayağı bir sıkıntılı dönem geçirdim. Sağlık sorunu yaşadım ciddi. Ee, onun için videolar gecikti. Siz de sağlığınıza dikkat edin. Evet sevgili balıklar, dünya kartı, güzel gelişmeler var önünüzde. Sağlık, iş, kariyer, eğitim, ilişki, çok güzel gelişmeler olacak diyor. Uluslararası işler, uluslararası görüşmeler, e, yurt dışı çıkışı yani olabilir kariyerde ve memnuniyet var ilişkide de çok güzel, e, verimli bir dönem diyor. Sağlıkta da aynı şekil. Bakın e, kupaların dokuzlusu, çok memnun olacağınız gelişmeler var. Bu para konusunda, ilişki konusunda, yani maddi manevi bolluk var burada, sevinç var, mutluluk var yapacağınız işle alakalı. Evet, kupaların e, sekizlisi bir yola çıkış, değişiklik var önünüzde. E, olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz, bir gidiş var, yurt dışı olabilir, şehir dışı olabilir, taşınma, iş değiştirme, ilişki değiştirme, kariyer değiştirme, eğitimde.
Ee, ve de ilişkide bitiş diyebilirim. Bilinçte de değişiklik ve kupaların üçlüsü, bir kutlama. Belki istemeyerek bir yerlere gidebilirsiniz ama orada çok mutlu olacağınız haber alabilirsiniz ve sevinç yaşayacaksınız. Kutlama yapacaksınız. Çünkü e, zor bir gidiş var ve hep de kupa kartı çıktı. Duygusal olduğunuz belli oluyor. Su kartı oldu, su burcu olduğunuz belli. Ve güzel gelişmeler var. Bakın e, kupa, e, tılsımların üçlüsü. Durumunuzda, e, niyetinizde mutlaka ve mutlaka büyük gelişmeler olacak. Evet can, e, canlarım, e, tılsımların üçlüsü çıktı. Tılsımların üçlüsü ne demek? E, durumunuzda, konumunuzda e, mutlaka yükselme yaptığınız iş, e, belki ilişki, kariyer, terfi alabilirsiniz kariyerde, iş yerinde yükselebilirsiniz. Kendi işinizi kurup çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Maddi manevi durumunuzun mutlaka ve mutlaka düzeleceğini söylüyor. Bir üst noktaya mutlaka geçiş var, değişim var sizin için, yükselme. Statüde, konu, e, konumda, e, ilişkide. Ve araba kartı, bakın e, bir değişim söz konusu sizin için. Bu değişim ilişki, kariyer, eğitim, sağlık, e, neyse ilişkide e, yeni bir ilişki, yeni bir iş, yeni bir kariyer, yeni bir eğitim, yeni bir yer, taşınma olabilir. E, ya da araba almak isteyenleriniz araba alabilir diyorum. Ve kendinize güveniyorsunuz. E, güveniniz sonsuz, ben her türlü şey yapabilirim, el, elimde e, her türlü imkan var diyorsunuz. Ve güvenmekte de devam edin diyor. Hızlı gelişmeler var. Bakın hayatınızda hızlı bir e, dönem yaşayacaksınız. Belki hızlı hareket etme zamanı ya ani bir şeyler gelişebilir hayatınızda. E, kazalara e, dikkat edin. Tartışmalara, agresif bir enerji ama belki de mutluluk getirecek bir yön değişikliği de olabilir hızlı bir şekilde. Değişim var hayatınızda. Ve e, güçleniyorsunuz bakın, e, güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz artık. Maddi manevi güçlenme var burada. Sonsuzluk işareti de var. Bolluk, bereket geliyor. Ve sıfırdan başlama, joker kartı.
Her şeylere e, belki de sıfırdan başlayacaksınız. İyi bir ilişki, iyi bir iş, iyi bir kariyer, iyi bir eğitim, yeni bir hayat. Ve evet, güzel bir gelişme bakın. Elle tutulur bir fırsat, iş fırsatı. İş bekleyenleriniz için güzel bir iş fırsatı ve bu iş fırsatı e, uluslararası bağlantılı bir iş olabilir. E, yurt dışıyla e, alakalı olabilir e, ya da e, bu işte bayağı ün kazanabilirsiniz ve yurt dışına yayılabilir ününüz, böyle diyeyim. Kariyerde de e, eğitimde yurt dışına gidebilirsiniz eğitimle alakalı. E, ilişki ise de çok e, sağlıklı bir ilişki ve evet, e, bakın para şövalyesi çıktı, bir e, iş haberi alabilirsiniz. E, ayakları sağlam basan kalıcı bir iş, e, iyi bir iş. Çok memnun olacaksınız iş bekleyenleriniz. İlişki ise de eğitim, kariyerse de yine çok iyi bir eğitim ve iyi bir kariyer. İlişki ise de çok iyi bir ilişki, sağlam toprak enerjisinde. Evet, bir değişim istiyorsunuz. Bu değişim için bakın planlarınız var. Belki mülk almak istiyorsunuz. Belki evinizi değiştirmek, işinizi değiştirmek istiyorsunuz. Ama e, elinizde yeterli bir para yok. E, tılsımların yedilisi. Ama diyor ki e, mucizevi bir gelişme olacak. Sürpriz bir gelişme bu konuda. E, ağır gittiyse şimdiye kadar e, o değişim sürpriz bir şekilde gerçekleşecek. Ve e, siz soğuk bakıyorsunuz ama niyetiniz mutlaka olacak. Çünkü niyetinizle ilgili bir kutlama var. Artık niyetiniz her neyse tabii ki siz biliyorsunuz ama siz soğuk bakıyorsunuz. Olmayacağını düşünüyorsunuz. Evet, bu bir iş, ilişki ya da kariyer, eğitim. Bakın bir fırsat, bir anlaşma yapılmış ama sonucu belli değil. Bu gerçekleşecek diyor çünkü yükselme var. Bu konu mutlaka e, olumlu sonuçlanacak. Bekarsanız evleneceksiniz. E, kariyer, e, işse mutlaka çok iyi bir iş, yükselme var. Ve e, bakın beklenilmedik paralar, bu bir miras olma ihtimali var. E, ya da e, hani Borsadan beklenilmedik paralar da olabilir e, eğer yapıyorsanız. Bu size büyük bir değişim getirecek. Çok sevineceğiniz bir para bu. Sizi feraha ulaştıracak. Belki o parayla siz bir değişim yaşayacaksınız. Yer değiştireceksiniz. Ya iş, ya ilişki, ya eğitim, ya kariyer. Ve bakın aklınıza gelen bir çözüm size zafer getirecek. Zaten kendinize güveniyorsunuz. Bu sorununuzla ilgili bir çözüm olacak. Bir bitiş. Belki sağlıkla, belki ilişkiyle alakalı, belki işle, kariyerle. Ay ısırma be. Of, mahvetti elimi. Evet, hızlı bir gidiş var. Bakın e, agresif bir enerji e, ve kaçış. Bir şeylere sinirlenip çekip gitmek isteyebilirsiniz. E, artık ben gitmek istiyorum, buralarda mutlu değilim diyebilirsiniz. E, çünkü hızlı bir gidiş var ama dikkatli olun. E, çünkü e, olumsuz bir enerji. Ve kupaların dörtlüsü, olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Ee, bana bunlar yetmiyor, bana yeni fırsatlar lazım diyorsunuz. Yeni fırsat yanı başınızda görmüyorsunuz. Kaldırın kafanızı bakın diyor. Aniden bir fırsat çıkacak karşınıza. Çünkü güçleniyorsunuz bu işte, ilişkide, kariyerde, eğitimde, sağlıkta, yatırımda, her neyse. Ve evet, bakın çok güzel bir fırsat ve çok çabuk gerçekleşecek bu fırsat. Değnek prensi, çünkü ayaklarınız yerden kesiliyor. Bakın sıfırdan bir başlangıç yapıyorsunuz. Ve bizim mavişimiz de her şeyin içinde. Bakalım tarot, melek tarot kartları size ne söyleyecek? Nasıl bir yol gösterecek? Şşt, anneciğim bak anneciğim, herkes şikayet ediyor annem ya. Ben bu odaya girince oğlum çok seviniyor. Çok mutlu oluyor. Seviyorum diyor bak. Seviyorum. <laughs> Canım canım, aşkım aşkım. Evet, güzel bir fırsat ve iki kart. Toprak para prensi ve para şövalyesi, para uşağı, yani aynı kart. Elle tutulur bir fırsat size dünya kapıları açacak. Sağlıkta olsun, işte olsun, kariyerde, eğitimde, her neyse. Finansal konularda iyi haberler, daha zorlu bir şey yapma isteği, yeni bir çalışma alanı diyor.
Güzel bir fırsat, kalıcı bir fırsat, sağlam bir fırsat ve e, bakın daha önce yaşadığınız endişeler, sıkıntılar var. Gözyaşı döküyorsunuz, kupaların beşlisi. Ee, daha önce yaşadığınız acılar, kayıplar, maddi manevi kayıplar olabilir. Ee, belki hayal kırıklığı yaşadınız, işlerinizde kayıplar yaşadınız, ilişkide de olabilir bu. Ama çok iyi bir fırsatla e, çok sevineceksiniz. Geçmişi bırak diyor. Artık bu yas durumundan çık, dön arkanı, kaybetmediklerim var. İki tane kart, e, kupa bek orada. İşlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görememe, geçmişte yapılan hataların unutulmaması. Evet, diyor ki bırak geçmişi, e, dön arkanı, zaman her şeyi çözecek. Ve evet, dünya kapıları bir kez daha açılıyor. Yapacağınız bu değişim. Ya yurt dışına gitmek istiyorsunuz, ya yurt dışı eğitimi, ya yurt dışı çalışma, ya e, bir yatırım. E, ağır gidiyor, belki bekliyorsunuz. Bir değişim sizi bekliyor. Paranız yetmiyor ama güzel gelişmeler var. Dünya kartı açıldı. İyi yapılmış bir iş, neşe, mutluluk ve minnet, aydınlanmaya giden yol. Her konuda aydınlanacaksınız. Ve güç kartı çıktı. Maddi manevi bir güç kazanacağınız döneme giriyorsunuz. Güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın diyor. Affedicilik ve şefkat, bir uyuş, uyuşmazlık varsa mutlaka e, anlaşma sağlanacak. E, bu artık her, ne konudaysa herkes kendi niyetini biliyor. Evet, hızlı hızlı gelişmeler, hızlı hızlı haberler var. Olaylar hızlı şekilde ilerliyor. Gecikmeler sona erdi diyor. Her şey bir anda olacak. Bakın, beklediğiniz bir sözleşme, anlaşma varsa ilişkide, kariyerde, eğitimde e, mutlaka haberleriniz gelecek. Çünkü e, durumunuz, statünüz değişiyor. Büyük değişimler var. Evet, uyanış kartı çıktı. Baş melek Gabriel. Olay ve kişilere farklı bir açıdan bak diyor. Geçici duraklama, kendin olman önemli. Büyük bir değişim geliyor. Umudunu kestiğin ne varsa hayatına girecek. Para, iş, kariyer, eğitim, neyse sağlık mutlaka düzelecek diyor. Ummadığın yerden paralar gelebilir. Ummadığın kapılar açılabilir. Ee, yeni bir dönem.
başlıyor senin için. Evet, kafan çok karışık, kafanın içinde bir sürü soru işaretleri var konunla ilgili. Çözebilecek miyim, çözemeyecek miyim, ama mutlaka çözüm var çünkü hiç ummadığım bir anda gerçekleşecek. Bir karar, karar verememe ya da vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma diyor. Ee, bir karar verir, verebilirsen mutlaka çözülecek, o kararı vermek zorundasın. Evet, hızlı gelişmeler olacak hayatında. Ee, kaçıp gitmek istiyorsun, belki büyük bir kavga yaptın. Ee, çekip gitmek istiyorsun. Ee, ne yapmak istiyorsan yapacaksın ve hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Belki taşınmak istiyorsun, belki e, ilişkiyi bırakmak istiyorsun ama mutlaka e, güzel bir başlangıç var. Yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir ta- takım oyuncusu ol diyor. Daha önce de çıkmıştı. Ne dedim? Statünüzde, durumunuzda mutlaka değişim, yükselme var. E, moraliniz de bozuksa e, düzelecek, e, daha iyi konuma, duruma geleceksiniz. Evet, toprak kralı, e, yapmak istediğiniz yatırımsa yapacaksınız. Belki bir ev almak istiyorsunuz, belki toprak almak istiyorsunuz, belki iş yapmak istiyorsunuz, kendi işinizi kurmak istiyorsunuz. Belki sağlam bir ilişki kurmak istiyorsunuz. Bunların hepsi gerçekleşecek. Şu an çok memnun değilsiniz ama e, hiç ummadığınız bir fırsatla hayatınız değişiyor diyorum. Başarılı bir zaman sana sunulan fırsatları güvenle kabul et, tuttuğunun altın olması diyor. Sevgili balıklar, bu kadar olumsuz düşünmeyin. Sizler her zaman e, en olumsuzu düşünüyorsunuz. Ve evet, aniden hayatınız değişiyor. Yaşam tecrübesi diyor. Bu yıkılan kuledir ama buradaki e, şeyi yıkılan e, yani yine bir kule var ama burada yıkılma değil, yeniden doğma. Bakın <clears throat> önemli bir olay değişime neden, neden olacak diyor. Güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi. Yani hiç ummadığınız bir itiraf alabilirsiniz. Birisi sizden özür dileyebilir ya da yaptığı bir hatayı işte affetmenizi isteyebilir. Ee, ya da hiç ummadığınız bir fırsat karşınıza çıkıp hayatınızı değiştirebilir diyorum. Her türlü iş, kariyer, eğitim, sağlık, ummadığınız bir olay yaşayacaksınız ve hayatınız değişecek. Ve bakalım kehanet kartımız ne söylüyor?
Bir tane kendiliğinden döndü ve diyor ki artık güçleniyorsunuz. Bakın bir fırtına ama bu fırtınadan siz güçlü çıkacaksınız. Hızlı bir olay yaşayabilirsiniz. Ama siz güçlü çıkacaksınız diyor. Bakalım işaret kartımız ne diyor sevgili balıklara? Nasıl bir yol öneriyor? Barış ve kavuşma diyor. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu, eğer sen de bunu istersen mutluluk olur diyor. Yani ayrı olduğunuz e, ilişkiniz olabilir, e, yakınlarınız olabilir. Mutlaka bir barış sağlanacakmış. E, sevdiklerine içtenlikle sarıl diyor. Mutlaka her acının sonu, sen de bunu istersen mutluluk olur diyor. Ne konuda acı yaşıyorsanız mutlulukla sonuçlanacakmış sevgili balıklar. Evet canlarım, geldik bir videonun daha sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olursanız sevinirim. Emeklerimize karşılık. Zil butonuna da basmayı unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ee, özel bakımlar yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, F S A Tarot e, kehanetleri. Orada da ayrıca e, burç yorumları yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Hem Instagram sayfamın hem e, kanalımın açıklamalarını e, videoların altına bırakıyorum. Orada bulabilirsiniz. E, yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. E, kendinize çok ama çok iyi bakın. İyi ki varsınız. Hep de olun inşallah. E, önümüzde yeni bir yıl var. Umarım yeni yıl hepinize sağlık, iyilik, mutluluk, huzur, bolluk, bereket getirir. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. E, tabii ki benim de. Ve e, bir dahaki ay inşallah yeni yılda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.